Merhabalar dostlarım, Hypness burada. Bugün sizlere template'leri göstereceğim. Biraz geç gelen bir video oldu, üzgünüm. İlk öncelikle herkesin ve pek çok YouTuber'ın da yanlış söylediği bir şey göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu Osuruk 1 template'imiz. Osuruk 1 template'i belki de hepinizin yaptığı bir template'tir. Bu ya sağ taraftaki statlara aldanmayın bu arada. Combat width'ler falan filan vesaire yamuk çünkü research all attım. Bu template size baktığınız zaman işte güçlü, her şeyi yapabilecek, all in one bir template gibi geliyor olabilir. Lakin arkadaşlar şunu söyleyebilirim hepinize. Bu koyduğunuz içerisine koyduğunuz topçular var ya, line artillery yani. Line artillery her türlü matematiksel işlemde size buff'tan çok nerf verecektir. Line artillery koyduğunuz anda bir division'a, division'ın adjusters modifier yani burada aldığı buff'lar hayvan gibi kısılacaktır. Dediğim gibi şu an statlara aldanmayın siz. Kendiniz denerseniz bunu göreceksiniz. Buradaki her şey eksiye binecek. Özellikle ataklar. Çünkü line artillery'nin üzerine geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi line artillery her şeye debuff veriyor. River, Amphibious, Forest, Hills, Mountain, Jungle, Marsh her şeye debuff vermektedir. O yüzden hiçbir zaman divisionlarınıza line artillery koymayın. Line artillery koymanızın hiçbir mantığı yok divisionlarınıza. Divisionlarınızın yani bir piyade division'ın daha fazla vurmasını istiyorsanız piyade division'ınıza support artillery, support rocket artillery ve Rangers koyarak bu üç şeyi koyarak daha fazla vurmasını sağlayabilirsiniz. Onun dışında söylemem gereken bir şey daha var. Bunlar bu arada çok kısa özetler. Support dediğimiz kısım oyunun en OP kısmıdır. Aslında buradan çok support bizi ilgilendirir. Çünkü buralar hep aynı kalır neredeyse. Multiplayer'larda da single'larda da çok genelde değişmez. Tanklara işte TD veya AA girilir. Onun dışında çok değişmezler. Benim size burada önerebileceğim şey tabii ki bunu 20 width yapmak olacaktır. Bunu 20 width yaptığınız zaman böyle piyade 20 width olacak. 13 dediğine bakmayın dediğim gibi. Piyade 20 width olduğu zaman bu bir bloktur. Bu blok tamamen artık şeydir. Cephe tutucudur. Şu aşağıda da gördüğünüz gibi klasik cephe tutucu yazmışım. Bu bir cephe tutucudur. Cephe tutucu tabii bu kadar pahalı olmasına gerek yok. Cephe tutucular çünkü cephede dururlar. Sadece anti-air top ve kürek verirseniz yeterlidir. Bazı durumlarda kürek bile kaldırılabilir. Çünkü evet şimdi şey diyeceksiniz. Kürek her yere eklemiyor muyuz vesaire falan filan. Ucuzlatmak isterseniz küreği bile kaldırabilirsiniz. Bu hatta bazen sadece kürek bile koyabilirsiniz. Sadece blok olarak da kullanabilirsiniz. Bunlar cepheye koyulurlar. Cephede dururlar. Bu adamların amaçları budur. Bu adamlar pocket kapatmak veya onun dışarısında havadan hayvani bir kes desteğiniz yoksa atak yapmazlar. Pocket kapatırlar. Onun dışında da belki tanklarınızın arkasını doldururlar. Evet. Bunun dışında başka bir seçenekleri yok. Bu adamlar atak yapmazlar. Bu adamlara siz top verdiğiniz zaman bu adamlar daha fazla vurmuyorlar. Şöyle ben açıklayayım. Bakın gördüğünüz gibi ben top koydukça Tabii pek çok şeyde debuff yiyoruz. Organizasyon recovery rate ama bunlar normal. Ama lakin diyeceksiniz ki Hypness bu 668 soft attack çıktı bu damage. Defansı hayvan gibi arttı. Breakthrough'su hayvan gibi arttı. Çok haklısınız. Çok haklısınız. Artillery koydukça buff'ını arttırıyoruz aslında. Ama ne denir buna? Çiğ olan yani saf olan buff'ını arttırıyoruz. Combat statlar 668 olabilir arkadaşlar ama siz 20 width bir piyade yaptığınız zaman buradan bir tane çıkarıp mesela bir tane top koydunuz. Bir tane top koyduğunuz zaman bunun verdiği buff verdiği debuff'ı absorbe ediyor. Evet, haklısınız. Ya bir top koyabilirsiniz maksimum. Ama yine de debuff alıyorsunuz. İki top koyduğunuz anda artık hiçbir manası olmuyor. Sanki tek top koymuşsunuz gibi bir damage vurursunuz. Çünkü adjusters dediğimiz kısım o kadar fazla debuff vermeye başlayacak ki sanki tek top koymuşsunuz gibi oluyor. Eğer bir top daha koyarsanız buraya bu sefer eksiye binmeye başlarsınız. Mesela 200 vuruyorsunuzdur tek top koyduğunuzda. İki top koyduğunuzda 199.8 civarı bir hasar vurursunuz. Üçüncü topu koyduğunuzda 186'ya kadar geriler o. Eğer dördüncü topu koyarsanız zaten sıçar. Kısaca ve öz, piyadeler atak yapmazlar. Piyadelerin atak yapacağı tek senaryolar hayvani bir kes vuruyorsanız havadan veya paket kapatmak. Onun dışarısında piyadeler atak yapmazlar. İkinci olarak geçmemiz gereken yer klasik cephe tutucu demişim zaten. Burada ayarlamamışım, ayarlayacaktım. Üst tarafta gösterdim size. Klasik cephe tutucular piyadelerdir. Piyadeler cephede dururlar. Liman tutucular çok basittir. 10 width piyadelerdir bunlar. Dediğim gibi şuraları şey yapın, yok sayın. 10 width piyadelerdir bunlar. Kürek verirsiniz eline. Bunlar böyle şeyleri, limanları tutarlar. Eğer bunlar yeterli gelmediyse, mesela düşmanınızda çok fazla hava gücü varsa, hava gücünüz çok düşükse buna bir de anti-air verirsiniz. Bunlar böyle dururlar orada. Bunların ekstra başka bir amacı yok. Liman tutucu bunlar. Bunlar limana çıkılmasını engellerler. Limana bir kere çıkıldı mı bunlarla limandan geri itim yapamazsınız. O yüzden peki şey yapabilirsiniz pekala tabii ki. Yapay zeka bazen çıkıp maymunluk yapıp geri kaçar. Onları durdurabilirsiniz. Lakin maymunluk yapıp geri kaçmadıysa, harbiden Normandiya gibi ya da güçlü bir çıkartma geliyorsa, ki bunu görürsünüz. Bu geliyorsa bunları tutamazsınız. Bunlara istediğiniz kadar top verin vesaire. Liman tutucu çok ucuzdur ve sadece limana çıkılmasını engeller. Çünkü limana çıkartma atan piyade debuff yer hayvan gibi. Biraz sonra geleceğiz o konuya. O yüzden liman tutucuları geçemezler. Hele Coastal Fort gibi bir yani kıyı hisarı varsa hiç geçemezler. Şimdi bunların üçünü geçtikten sonra arkadaşlar dağcı agalar ve bahriyeli agalar var. Dağcı agalara geldiğimiz zaman belki bütün YouTuber'lar size şey demiştir. Hemen göstereyim hatta nasıl olduğunu. İşte dağcı dediğimiz şey 25 fit olmalıdır arkadaşlar. İşte 25 fit nasıl olur arkadaşlar? Şöyle yaparız arkadaşlar.
İşte buraya da 3 tane top koyarız arkadaşlar. Bu 25 width olur falan da filan. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Dağcı dediğimiz şey, evet. Şimdi siz şey diyeceksiniz ki abi ben buraya geliyorum. Burası, bakıyorum üzerine. Burası kaç combat width mesela? 50. Yani 25. Yani 25 25 50 yapıyor. Dağa saldırırken daha buff'lı olmuyor mu vesaire vesaire. Evet, matematiksel olarak haklısınız. Lakin HOI'de bu böyle çalışmıyor. Ve özellikle içine 3 tane top koyduğunuz zaman hiç çalışmıyor. Tamamen HOI'nin matematiğine aykırı bir arkadaş bu. Dağcı agalara geldiğimiz zaman dağcı agalarda maksimum width'i 32 veya 33'e kadar çıkarmanız gerekiyor. Şimdi diyeceksin ki ne alaka, ne anlatıyorsun? 50 width dediğimiz yer widthlere bildiğiniz gibi widthlere bir piyade sığmadığı zaman ya da iki piyade sığmadığı zaman widthlerde aşım oluyor ve aşımdan dolayı siz debuff yersiniz. Width aşımı %15 debuff vesaire vesaire. Bu %15 debuff genel olarak bütün statlarınızı etkiler. Lakin dağcılar ve bahriyeliler o kadar güçlü birimler ki, o kadar fazla buff alabiliyorlar ki, o kadar fazla yükseltme alabiliyorlar ki bu arkadaşlar o %15 width'in verdiği debuff koymuyor. O yüzden bunları 32 veya 33 width yapacaksınız. Ve bunlara support ekipman dayayacaksınız. Support ekipmanlarından fark ettiyseniz ben hiç bahsetmiyorum. Support ekipmanlardan bahsetmeme sebebim şu. Support ekipmanları tamamen sizin oynayış tarzınıza göre değişiyor. Evet, bazı core elementler var. Bazı koymanız gereken şeyler var. Mesela küreği her zaman koyarsınız. Support ekipmanınız bitmiyorsa kürek hep her zaman olmalı. Top her zaman olmalı. Anti-air her zaman olmalı. Her zaman bir piyadede anti-air olmalı. Havadan ne geleceğini hiçbir zaman bilemezsiniz. Bir dağcınız burada kaldığı zaman buna hava uçak kaldıramazsınız. Ya da çıkartma attığınız zaman uçak kaldıramıyor olabilirsiniz. Dağcınız her zaman anti-air'iniz her zaman olmalı. Onun dışında dağcılara Ranger verebilirsiniz. Ranger gayet güzel bir buff'tır. Onun dışında ben Field Hospital'ı öneririm. Field Hospital'i başka kimse önermez. Field Hospital size HP arttırır. HP sizin savaşta kaybettiğiniz silahtır, artilleridir vesaire vesaire. Bunları azaltır. Ne kadar yüksekse HP'niz o kadar azdır bu. Ve Field Hospital verdiğiniz zaman siz şu işe yarar bu. Siz bir piyadeyi kullandığınız zaman bildiğiniz gibi piyade 3 level atlar. 4. leveli ve 5. leveli, yani sonuncu leveli veterandır. Bunları genelde İspanyol İç Savaşı'nda kasarız. Çünkü İspanyol İç Savaşı'nda damage'lar çok azdır ve savaşlar çok uzun sürer. Çünkü debuff'ı var İspanyol İç Savaşı'nın. Lakin siz Field Hospital verirseniz HP'si azalmayacağı için, HP'sinin azalması çok aza ineceği için pek çok division'ınız veteran olacaktır. Tabii ki de Field Hospital'i ana piyadelerinize vermenin bir manası yok. Pahalıdır. Bu tür <clears throat> özel birimlere verirseniz mantıklı olur. Bunlar özel birimlerdir. Bunlar itiş yapabilirler bu arada. Mesela siz geldiğiniz zaman ana piyadeyle saldıramazsınız belki ama bu Mountaineer'la beraber saldırabilirsiniz. Bahriyeli agalara gelirsek, Bahriyeli agalarda da aynı mekanik geçerli. Support dediğim gibi tamamen sizin oynayış tarzınıza göre kalmış. Tamamen sizin elinizdeki envantere göre kalmış. Bahriyeli agalar 34 olabilirler. Şöyle hatta Marine Komando değil, normal Marine koyalım. 34 olabilirler. Şimdi buraya geldiğimiz zaman Bakıyoruz. Plains 70. Şimdi diyeceksin Plains ne alaka? Portsmouth'a gelelim. Plains. Plymouth'a gelelim. Hills. İşte Truro'ya gelelim. Hills. İşte ne bileyim Norwich. Plains. Ipswich Plains. Hull şehir 40 feet. Newcastle şehir. Edinburgh şehir. Ross Plains. Dundee Hills. Upsurban vesaire vesaire. Demek istediğimi anladınız. Her yer Plains. Çıkartma atabileceğiniz her yer Plains. Norveç'e gidelim mesela. Buralarda Plains. Oslo civarı şehir. Plains. Yani kıyıların pek çoğu ya Plains ya da Hill ya da şehir direkt. Bu da şu demek. Biz Bahriyeli agaları 34 fit'e kadar çıkarabiliriz. 34 fit yaptığınız zaman Plains ve Hills'e iki tane Bahriyeli aga sığıyor. Ki bunun etrafına da çıkacaksınız zaten. Bahriyeli agalar buraya sığıyor. Hatta 40 fit'e kadar zorlayıp eğer sadece şehirlere çıkartma atacaksınız, Newcastle'a 40 fitte bile çıkartma atabilirsiniz. Lakin önermem. Bahriyeli agaların çalışma prensibi budur arkadaşlar. Bahriyeli agalar bu işi yaparlar. Bahriyeli agalar bu arada çıkartma atarlar. Dediğim gibi içine top koyarsanız bu sefer şuna etkileyecektir. Bahriyeli agaların tek bir olayı vardır. Bunlar da özel birimdir bu arada. Bahriyeli agaların tek bir olayı vardır. Bahriyeli agalar çıkartma atarlar. Lakin çıkartmayı şöyle atarlar. Bakın burada Amphibious diye bir atak var. Atak %65 diyor. Bu marinlerin buff'ıdır. %65 Amphibious atak buff'ı var marinlerin. Şimdi ben Osuruk 1'e gidersem tabii bende Research Hall olduğu için yine de buff gözükecek. Artı 15 yazıyor. Böyle bir şey yok normalde. Engineer Company kaç veriyormuş hemen? Aa, Engineer Company veriyormuş olabilir, evet. Artı 15 diyor. Bu Engineer Company kaldırsam 0 olacak burası. İçine top eklerseniz hemen gösteriyorum. Hatta Bahriyeli agalarda gösterelim. %65 buff'ı var arkadaşlar. İçine top giriyorum. 60'a düştü. Bir top daha giriyorum. 55'e düştü. Bir top daha giriyorum. 51.5'a düştü. Bunlar böyle yavaş yavaş düşecektir ve yüzdelik olarak buff'lardan mahrum kalacaksınız. O yüzden marinleri kullanmayın. Hemen konunun içerisine giriyorum ve bir şey göstereceğim size. Mesela geldik buraya. Sallıyorum. Burada da kötü bir örnek oluyor İngiltere'de ama ha. Infantry Expert var burada. Infantry Expert bize %10 atak, %15 defans veriyor. Şimdi bu %10 atak nasıl çalışıyor? Şimdi siz diyeceksiniz ki bu %10 atak kesin işte bu adam %10 atak kazanıyor, bu adam %10 atak kazanıyor olarak çalışıyor. Hayır arkadaşlar. Bunlar piyade template'lerini direkt olarak o %10'u basıyor. Lakin şöyle basıyor. Eğer biz bu piyadeye sahipsek ve biz bunun içine mesela sallıyorum iki tane top koyarsak bu artık %80 piyade %20 top oldu. Yani artık o %10 ataktan %8 alıyoruz. Yani o advisor'ın verdiği full atağı kullanamıyoruz. Devam etmemiz gerekirse. Hemen devam ediyorum. Bahriyeli agaları da anlattım. İsyan 31'e gelelim. İsyan 31 arkadaşlar tamamen sizin isyan bastırmanızdır.
İsyan 31'de şöyle bir piyade template kullanırsınız ilk başta oyuna başladığınız zaman. Ondan sonrasında military police açılır. Military police'i verirsiniz. Benim tavsiyem şuradan gidip ucuzlatma almanız. Nerede o? Proper Heritage. Proper Heritage 35 XP'dir. Single oynuyoruz bu arada. Multiplayer'da bunu yapmayın. 35 XP çöpe atmak demektir. Proper Heritage'ı alırsınız. Proper Heritage'ı aldıktan sonra buradan Cavalry, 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 Cavalry yaparsınız. Burayı komple doldurursunuz. Burayı komple doldurduktan sonra Cavalry ile Military Police'e gelirsiniz. Düşünüyorum ki daha fazla şeyler yaptınız. Araştırmalar yaptınız vesaire vesaire. Burada Military Police'in motosiklet versiyonu olur. Lakin şu an görmüyorum. Siz bunu motosiklet versiyonu sayın. Military Police ve motosiklet olur burada. Onu verirsiniz. Kaydedersiniz. Küçük bir tüyo vermek gerekirse hemen şuradan research'e girdiğimiz zaman burada Armored Car'lar var. Armored Car'lar hiçbir şekilde oyunda başka, tabi üstüne tıklayınca <laughs> fail. Evet. Üstüne tıklayınca şey açılıyordu. Armored Car'ların oyunda hiçbir amacı yoktur. Armored Car'lar isyan durdururlar. Lakin Armored Car da kullanabilirsiniz. Ben üşeniyorum diyorsanız. Armored Car kullanmak istemiyorsanız 1934 veya Interwar Light Tank oluşturup bir tane çok küçük onu da kullanabilirsiniz. Çünkü hardness veriyor falan vesaire vesaire. Bunları kullanabilirsiniz yani. Bunlar böyle isyan bastırmak için daha etkili yöntemler attan. Çünkü at çok fazla manpower kaybettirecek size, çok fazla silah kaybettirecek. Özellikle büyük çaplı yerlerin isyanını bastırmaya çalışıyorsanız sizi patlatabilir. Ama zaten İngiltere mesela oyuna başlarken pek çok yerde isyan yemediği için onu da at kullanabilirsiniz. Almanya'da mesela kullanabilirsiniz. Ben Armored Car kullanıyorum Almanya'da vesaire. Şimdi tank template'lerine geçelim. Tank template'leri genel olarak çok basittir. Tank template'leri 30 width olmaz. 35 width olmaz. 34 width olmaz. Genel olarak kabul görmüş tank template'i 36 width'tir. 36 width tank template'i de tamamen sizin <clears throat> gittiğiniz, ne denir ona, doktrine bağlıdır. Şimdi şöyle yapıyoruz. Mesela mekanize koydum ben buraya. Şimdi biz buradan geldiğimiz zaman biz bunu buraları böyle aşağı indireceğiz. Lakin şöyle bir mevzu var bizde. Doktrine girdiğiniz zaman arkadaşlar, siz Mobile Warfare'dan giderseniz, sağa giderseniz tanka organizasyon veriyor hayvan gibi. Ve bu da bizim buraya daha fazla tank, modern değil, daha fazla tank sıkıştırıp daha az mekanize sıkıştırarak yine de organizasyonu <clears throat> daha yüksekte tutabileceğimiz anlamına geliyor. Yani ben şu hareketi yaparsam gördüğünüz gibi, yani göremediğiniz gibi tabii doktrinler research olduğu için hepsi açık da şu anda organizasyonu daha mantıklı bir tank oldu. Sadece Grand Battle Plan gitseydim burada, Grand Battle Plan'da bu organizasyon daha düşük olacaktı. Gidip kendiniz deneyebilirsiniz bunları bu arada. Lakin ben size az önce dediğim gibi mesela Mobile Warfare'e gittiniz. Bu hareketi yaptıktan sonra buraya gelip 3 tane de buraya tank koyabilirsiniz. Eğer 3 tane tankta organizasyonunuz çok düşüyorsa 2 tank, bir tane mekanize koyabilirsiniz. İşte <clears throat> eğer Mobile Warfare gitmiyorsanız, Grand Battle Plan gidiyorsanız burada kendiniz ayarlarınızı yapabilirsiniz. Lakin bu organizasyon her zaman ve her zaman 30'un üstünde olsun. 30'un altına indiğini görürseniz müdahale edin. 30'un üstünde olsun burası sürekli. Buraya geldiğiniz zaman da yine dediğim gibi kendiniz oynayış stilinize göre buraları doldurabilirsiniz. Tanka geldiğimiz zaman ben tankta şunları öneririm. Armored Engineer, Armored Maintenance ve Armored Signal. Bu üçünü basabilirsiniz. Verdikleri statlar <clears throat> tanklar için güzel ve yanlış bilmiyorsam evet armor da kullanıyorlar ve armor veriyorlar. Tank piyadesi de bu şekilde oluyor. Tank piyadesi nasıl oluyorsa tank işte. Onun dışında küçük tüyolar vermem gerekirse arkadaşlar, oyunda mekanize piyade yapıp da motorize piyade yapıp da bunlarla atağa kalkmayın. Bunlar tamamen useless olan şeyler. Bunları hiç kimse yapmıyor. Atağı tank yapar. Piyade arkadan destek verir. Savaşlar her zaman böyle olmuştur. Eğer bir yere özel bir operasyon çekecekseniz, dağı yarmaya çalışıyorsanız dağcı, denizden yarmaya çalışıyorsanız bahriyeli, artık yaramadığınız bir line varsa, tank da yoksa paraşütçü vesaire vesaire. Lakin şunu asla unutmayın arkadaşlar. HOI 4'ün single player'ını oynuyorsanız oyunu kazanmanız için yapmanız gereken sadece tek bir şey var. O da arkadaşlar şu arkadaş. Havayı kazanıyorsanız ve yere CAS vuruyorsanız, yere 20 veya 30 CAS vurduğunuz takdirde kazanamayacağınız hiçbir savaş yok. Bu ister Alpleri itmek olsun, ister bir noktada Maginot hattını itmek olsun ki heavy tanklarla vesaire bu da çok gayet bir şekilde başarılır. Tabi yapmayın, gerek yok buna da, buradan itersiniz. Havanız olsun arkadaşlar. Havanız olduğu sürece HOI 4'te her türlü her şeyi kazanırsınız. Onun dışında anlatmadığım bir piyade tipi var mı diye düşünüyorum. Benim kullandığım ya da kullanmadığım bir piyade tipleri vesaire vesaire. Evet, sanırım başka bir piyade tipi kalmadı. Olay tamamen bundan ibaret. Tanklar 36 bit olsun dediğim gibi. Tankların içerisine bu arada multiplayer oynuyorsanız single'da hiç gerek yok. Single'da çünkü zaten tank, single'da tanka bile gerek yok. Sadece piyade ve uçakla itebilirsiniz istediğiniz her şeyi. Lakin multi oynuyorsanız anti-air ve TD koyarsınız karşınızdaki düşmana göre. Vesaire vesaire. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Atladığım bir yer varsa yorumlarda yazın. Ben hemen cevaplamaya çalışırım. Biraz mal gibiyim şu anda. Sabahın köründe çekiyorum bunu ama oldu galiba. Bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. <laughs> Evet. Buraya kadar geldiyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç videoda atmayı düşünüyorum HOI 4 ile alakalı.